Şevket Gezer kimdir? Ne iş yapıyor? Kısaca biz sizin ağzınızdan bir sizi tanıyalım.
1987'de Hatay'dan Kıbrıs'a geldik çalışmak için. Öz vatanımız oldu. Aşağı yukarı 87'den şu an 2024'teyiz. Hemen hemen 40 yıla bir takabülü var. İşte ilk geldiğimiz dönemlerde bir tekstil sektörü çok iyiydi. O zaman tekstil sektöründe çalıştık. 2000 yılında 99'da, hatta 99'da turizm işine girdim. Yani o yıldan bugüne kadar turizm sektöründe çalışıyorum. Gerek otel, gazinolarda, taşımacılarda. Yani işimiz adaya gelen turistlere elçi olmak. Bütün gayemiz bu. Ekmeğimizi oradan çıkartmaya çalışıyoruz.
Şimdi son dönemde tartışma konusu olan taşımacılık izinleri meselesi vardı. Birçok isim gündeme atıldı. Bunun iddia olduğu söylendi. Daha sonra var olan izinler iptal edildi. Biz sizin biliyoruz taşımacılık sektöründe çalıştığınızı, daha önce de 3 kez başvuru yapmanıza rağmen bu başvurularınızın işleme alınmadığınızı aktardınız. Şimdi tam olarak taşımacılık izinleriyle ilgili sizin şikayetiniz nedir? Bu sürece nasıl başladınız ve talebiniz, beklentiniz ne?
Şimdi dediğim gibi yani doğrudur. En az 3 defa, belki de 4 defadır izin talebinde bulundum. Ulaştırma Bakanlığı'ndan, izin kurulundan. Tabii her vatandaşın buna başvuru yapma hakkı var denildi bize. Biz de gittik, bize gereken evraklar verildi. Şunu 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 yapın getirin. Ve biz evraklarımızı yaptık, götürdük, başvurumuzu yaptık. Süreç nasıl işleyecek? Bilgimiz olmadığı için oradaki yetkili arkadaşlardan konuştuk. Bize gerekeni söylediler işte, gereken araştırma yapılır falan filan vesaire vesaire. Yani bu işi zaten bilen prosedürü biliyor. Biz de prosedürümüzü yerine getirdik. Arandık, hakkımızda soruşturma falan yapıldı. İş izin kuruluna kaldı. Ama izin kurulunda her gittiğimizde bize verilen cevap şu an kimseye izin verilmiyor. Yıl geçiyor, bir daha gidiyorsun. Adam oradaki yetkili arkadaş diyor işte onlar diyor zamanı geçti. Bir daha. Bir daha aynı işlemi yapıyorsun. Aynı süreç, aynı şey, her zaman aynı şeyler, aynı laflar, aynı kelimeler. Kimseye verilmiyor. İzin kurulu toplanmadı, hükümet düştü, seçim geldi vesaire vesaire.
Bizim mecburuz çalışmaya. Yani biz resmi çalışmak istiyoruz. Kimsenin hakkına girmek istemiyoruz. Yani korsan taşımacılık yapmak istemediğimiz için bu işin üzerine çok düşüyoruz. Yoksa yapmamamız mı? Yaparız. Yapan da var. Ama biz bu ülkede eğer biz bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kendimize bir vatan kabul etmişsek, buradaki kanunlar neyse biz de kanun dışına çıkmak istemiyoruz. Her şeyimiz kanuni olsun. Resmi olsun. Bizim amacımız bu. Yani korsan işine girmek istemiyoruz.
Peki ilk başvuru yaptığınız yıl 2017, son başvuru da 2021'de gerçek.
2021'de evet.
Şimdi bu süreçte sizin talebiniz işleme alınmazken başka taşımacılık izni alanlar var mı? Böyle bir duyum aldınız mı?
Zaten çok duyum aldık. Çok duyum aldık. İşte soruyoruz, yalanlanıyor. İşte hayır öyle bir şey yok falan filan ama biz görüyoruz. Biz bütün gün araç üzerindeyiz. Yani işimizi yaptığımız için görüyoruz kimin nerede ne yaptığını. El altından veya torpilden dayısı olan iznini alıyor. Zaten biliyorsunuz bu son dönemde çıkan bu listelerde dağıtılan izinler, benim isyanım buna. O makam, devlet makamı kalıcı, kişiler geçici. Ama oraya oturan yetkili arkadaş kimse, sadece şu ankini değil bir öncekileri de, yani oraya gelen kimse yetkili, adil bir şekilde davranmasını istiyoruz. Kimsenin hakkını yemesin. Bu işte alakası, ilgisi olmayan insanlara izinler veriliyor. Bu işi yapan insanlar izin almıyor, alamıyor. Neden alamıyor? Yani dayısı yok, torpili yok. Onun için mi alamıyor? Benim isyanım buna.
Peki son bu liste açıklandıktan sonra tekrar ilgili kurum nezdinde hiçbir araştırmanız, başvurunuz oldu mu? Böyle listeler var, böyle izinler olduğu söyleniyor. Bizim ayrımcılık, en azından sizin tabirinize haksızlıkla uğramamızın sebebi nedir diye. Ya da kendi çevrenizde, kendi sektörünüzde bu konuları konuştunuz mu? Ne gibi ifadeler var?
Ya şimdi şöyle bir şey var, yani bu izin şeyler çıktıktan sonra ben herhangi bir devlet kurumuna gitmedim. Çünkü çok sinirliyim ben. Çok da kızgınım. Gitmemenin nedeni de kimseye kaba davranmak istemiyorum.
Yani ne demek istediğimi anladınız. Kimseye kırıcı olmak istemiyorum. Ama herkes benim gibi çok kişi insan var. Yani şu şekil benim gibi çalışan, işte arabasını alıyor, işte bazılarının izinlerini kullanıyor. Herkes izni istiyor, hakkını istiyor. Ama maalesef böyle bir şey olmadı. Bence de olmayacak.
Yani bundan sonrası için bir umudunuz yok mu? Belki iptal edilen izinleri sizin dediğiniz gibi herkese
Şimdi açıklama yapıldı, iptal edildi. Ben yani onların iptal edildiğine pek inanmıyorum. İnanmıyorum. Yani belki de halkı sindirmek için veya susturmak için böyle bir şey söylendi. Eğer sen onu iptal ettiysen o zaman resmi gazeteye de ver bunun iptal olduğunu. O zaman biz de tatmin olalım.
verilen izinler resmi gazetede çıkmadı ki.
Çıkmadı. Zaten çıkmadan önce sızdığı için olay bu noktaya geldi. Yoksa herkes alacağını almıştı.
Peki yeni bir izin süreci başlatılırsa sizin mevcut izinleriniz geçerli mi başvurularınız, yoksa yeni bir başvuru yapmak zorunda mısınız?
Şimdi abi benim zaten buna isyanım var. Bu başvuruda. Yani bugün ben eğer bir devlet kurumuna herhangi yani izin kuruluna olsun şeyin olsun müracaatımı ben yaptığım zaman oradaki memur bana diyemez bunun tarihi geçti. Çünkü sen buna işte bu senin müracaatın bu yıl için geçerli diye bir belirti yok. Onu da söylemiyor. Ama ben gittiğimde onlar atıldı, öyle atıldı yok. Ne için atıyorsun abi? O resmi evrak oldu artık. Doğru mu? Sen onu atamazsın. Sen onu ne zaman atarsın bana cevap verirsin. Dersin ki Şevket Gezer, misal veriyorum. Senin başvurun şu sebepten dolayı kabul edilmedi. O zaman benim başvuruyu atarsın. Ama sen bana cevap vermediğin sürece, bence bu kendi görüşüm. Sen bana cevap vermediğin sürece o müracaatımın geçerli olması lazım diye düşünüyorum.
Şevket Bey, peki siz şikayetinizi, adaletli davranması yönündeki talebinizi buradan bizim aracılığımızla duyurdunuz. Seslenmek isterseniz ilgili kurumlara ya da yöneticilere ne söylemek istersiniz?
Onlara söylemek istediğim şu. Adil olmalarını istiyorum. Çünkü burada biz sadece ekmek için koşuyoruz. Benim 9 tane çocuğum var. Üniversiteye giden var.
Ben onların geçimini sağlamakla mükellef bir insanım. Devlet yöneticileri, yani bu işi yöneten milletvekillerimiz, bakanlarımız bunları incelemelerini istiyorum. Yani bu insan neden böyle bir izin istedi? Ne için, ne iş yapıyor? Ailesi var mı? Bunları inceleyip herkesin hakkını vermelerini istiyorum. Adil davranmalarını istiyorum. İzni, 100 tane izni olan, bu örnek tabii. 100 tane izni olana al sana 50 tane daha, öyle olmasın. Veya 20 tane olana al sana işte 20 tane daha olmasın. Ben de sen, yani bugün bana izin verildiği zaman ben de vergimi ödüyorum. Ben zaten her şekilde vergimi ödüyorum. Yani senin iznini kullanırken bile senin iznini ben parasını gene veriyorum. Yani şahıslar bizim gibi, benim gibi insanlar, yani sadece ekmek için koşan insanlar bence bütün mükellefiyetlerini şirketlerden daha önce yerine getirirler diye düşünüyorum. Tabii herkesi burada karalamıyorum. Yani şirketlerde de hakkını, vergisini yapan insanlarımız vardır mutlaka. Zaten vergi devletin güç kaynağıdır.
Şevket Bey, siz devletin taşımacılık izinlerini dağıtırken başvuruları haklı, adaletli bir şekilde değerlendirip hak sahiplerine teslim etmesini istiyorsunuz.
Evet.
Yegane çağrınız ve beklentiniz de bu.
Evet.
Biz bu vesileyle de sizin talebinizi aracılık yapmış olalım. İlgili kurumlara ve yetkililere iletmiş olalım. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Size teşekkür ediyorum. Bana böyle bir fırsat verdiğiniz için. En azından sesimizi belki daha iyi duyurabiliyoruz. Çünkü biliyorsunuz devlet kurumlarına bazen gittiğin zaman, yetkili birini görmek istediğin zaman pek kolayına göremiyorsun. Çünkü sıfatına bakmıyorlar. Yani kişiliğine bakmıyorlar. Ama birazcık durumun iyi olsa seni baş tacı ederler, hemen seni karşılarlar. Ama böyle benim gibi sıradan bir insan, Şevket Gezer kim? Gidersin, bakan burada değildir. Ya da yurt dışındadır. Bahane mi yok? Çok.
O da bir sıkıntı aslında. O da bir sıkıntı. Çünkü halk eğer seni oraya götürüyorsa o halk da seni geri indirmeyi bilir. Bu bir tehdit değil. Bu dünyanın döngüsü bu bence. Doğru mu? Yani halkın sayesinde varsanız onun için halka sahip çıkın. İnsanlara yardımcı olun. Hak varsa da hakkını verin. Dediğim gibi benim bir sürü çocuğum var. Allah'a şükür. Allah acılarını göstermesin hiç kimsenin. Ama ben bugüne kadar gidip devletin kapısına herhangi bir talepte bulunmadım. Maddi manevi. Kendi alın terimle gece gündüz koşuyorum, çalışıyorum. Çocuklarımı kimseye muhtaç etmek istemiyorum. Dediğim biz de zaten bu izni bunun için talep ettik. Daha resmi çalışalım, rahat çalışalım. Vergimizi ödeyelim, çoluk çocuğumuzun ekmeğini kazanmak için. Böyle bir talepte bulunduk ama maalesef 3 defa müracaatımıza rağmen hakkı olmayanlar aldı, biz alamadık.